Tüm milletimizin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum ve bayrama da sağlık, huzur, afiyet içerisinde Cenab-ı Allah aziz milletimizi, bütün İslam alemini ulaştırsın, kavuştursun duasını yapıyorum. Hepimizin bildiği gibi Türkiye pandemi ile mücadelede giderek daha iyi bir konuma geleceğine maalesef tam tersine geçen süreçte daha kötü bir noktaya geldi. Ülkemiz son günlerde yüz bin kişide görülen vaka ve ölüm sayısı bakımından dünyada en kötü durumdaki birkaç ülkeden bir tanesi durumunda. Bu karanlık tablo karşısında hükümet bugünden itibaren başlamak üzere yaklaşık yirmi günlük bir tam kapanma ilan etti. Hükümetin bu kararına elbette ki karşı değiliz. Sağlığımız için bilim ışığında gerekli tüm tedbirler elbette ki alınmalıdır. Ancak bu tam kapanma şimdiye kadar geçen tam on dört ay boyunca neden yapılmadı? Bu kadar vaka ve can kaybı olduktan sonra mı aklımız başımıza geldi? İkincisi, bu nasıl bir kapanma ki nüfusun neredeyse yarıdan fazlası istisnalar kapsamında kapanmadan muaf tutuluyor. Genelgede tam kırk madde kapanmadan etkilenmeyecek istisnalı gruplar sayılıyor. Neredeyse çocuklar ve yaşlılar dışında herkes kapanmadan muaf tutuluyor. Nüfusun neredeyse yarısı istisna kapsamında olduğu için serbest dolaşıyor ama diğer taraftan esnafa kapatma geliyor. on dört aydır doğru düzgün siftah yapamayan, perişan durumdaki bu esnafın günahı nedir? Bu tam kapanmayla özellikle küçük esnaf hepten perişan olacak. Tamam, sağlığımız için tam kapanma yapalım ama ekonomik tedbirlerimizi de alalım. Esnafımızı, vatandaşımızı, çiftçimizi güçlü ekonomik destek paketleriyle destekleyerek bu kapanmayı yapalım. Aynen gelişmiş ülkelerde olduğu gibi. Diğer taraftan üç harfli market zincirlerine kapatma var mı? Hayır, yok. Neden yok? Çünkü bunlar market statüsünde gıda ürünü satıyorlar. İyi de bu zincir marketler gıdayla birlikte gıdadan başka her şeyi de satıyorlar. Kırtasiyeler, oyuncakçılar, ayakkabıcılar, konfeksiyon mağazaları kapalı, küçük esnaf kapalı ama bütün bu ürünleri satan üç harfli zincir marketleri açık. Bu küçük esnafa yapılan büyük bir haksızlık ve adaletsizliktir. Yazıktır, günahtır. Zaten on dört aydan beri bu küçük esnaf perişan oldu.
Bu yirmi günlük tam kapanmayı ilan ettiniz de bu kapanmayla birlikte açıklanması gereken bütün milletin beklediği destek paketi, ekonomik destek paketi nerede? Herhangi bir yeni destek de yok. Maaşlı çalışan personel ne olacak? Esnafın hali ne olacak? Kira ödemeleri, çekler, kredi taksitleri ne olacak? Yevmiye ile geçinenler ne olacak? Günlük kazandığını akşam yiyenler ne olacak? Maalesef onlara soğan, patates, maske ve kolonya dağıtımı kaldı. Sadece beş tane imtiyazlı holdinge bugüne kadar tam yüz yirmi sekiz kez vergi muafiyeti çıkarıp devletin milyarlarca liralık alacağından vazgeçiyorlar. Yani aslında milletin alacağından vazgeçiyorlar ve o millete, o vatandaşa da patates, soğan dağıtımı kalıyor. İmtiyazlılara gelince destek çok, vatandaşa gelince destek yok, esnafa gelince, küçük esnafa gelince destek yok. Bu noktada diğer önemli bir soru da şudur. Biz şimdiye kadar bu geçen sürede neden yerli aşımızı hala üretemedik? Kazakistan dahi Kazvak adlı yerli aşısını üretti. Bizde daha yerli aşı ortada yok. bin dokuz yüz yirmi sekizde kurulan ve asıl amacı salgınlarla, enfeksiyon hastalıklarıyla mücadele etmek olan ve daha kırklı yıllarda yurt dışına aşı ihraç eden Hıfzı Sıha Enstitüsü'nü Bakanlar Kurulu kararı ile iki bin dört yılında kapatan bir anlayış iktidarda olursa elbette ki yerli aşı üretemeyiz. on dokuz senelik iktidarları boyunca faize beş yüz otuz milyar dolar verirken TÜBİTAK'a on dokuz senede sadece on dört milyar dolar kaynak ayıran bir iktidar olursa elbette ki yerli aşı üretemeyiz. on dokuz sene boyunca Ar Ge'ye, sanayi ve teknolojiye kaynak ayırmayan, üretime kaynak ayırmayan, kaynakları, imkanları betona, çimentoya ve imtiyazlara aktaran bir iktidar olursa elbette ki yerli aşı üretemeyiz. Yeniden Refah Partisi olarak milletimizin derdiyle dertleniyoruz. O dertlere derman olmak için çalışıyoruz. Paylaşımda adalet için, yönetimde adalet için, önce millet demek için geliyoruz.